Telefon attığımızda Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hulusi Belgü var. Sayın Belgü, siz maçı takip ediyor muydunuz bu akşam?
Evet, takip ediyordum.
Takip ediyordunuz. Ne düşünüyorsunuz Mertens'in pozisyonu ile ilgili olarak? Beklentiniz neydi hakem penaltı verdikten sonra?
Yani tabii ki penaltı olmadığını hepimiz, sizler gibi ben de gördüm. Penaltı değil, emek hırsızlığı olarak görüyorum. Bugün hakikaten Türk futbolu için kötü, kapkara bir gün yaşadık gene. Sahada çok, çok kısa süren bir mücadelede bir hatalı penaltı, bir de hatalı sarı kart izledik. Ne yazık ki Adana Demirspor sahadan çekildikten sonra Galatasaraylı futbolcuların büyük bir sevinç içinde taraftarını coşturmaya çalıştıklarını gördük. Aynı Urfa'daki gibi U17 ile çıktığımız maçta topu bize atın, sonra da biz taça atınca sahadan çekilirsiniz deyip çocukları kandırıp attıkları golden sonra deli gibi sevinmelerinin başka bir bölümünü izledik. Bugün maçın ardından bu sezonun, geçen sezonun hatta 40 yıllık yapının ardından söylenecek çok söz var. Ama bugün konuşmamız gereken en önemli şey birçok Galatasaraylı futbolcunun bilhassa Mertens'in hakemi aldatmaya yönelik hareketiyle sarı kart görmesi, aldığı haksız ve görmesi yerine aldığı haksız ve ahlaksız penaltı üzerinden konuşuyoruz. Ve bunun sonrasında da Galatasaray yöneticilerin çıkıp bunun önceden planlanmış bir olay olduğunu söylemeleridir. Her kameraya konuşan Metin Öztürk isimli zat yaşananları başkanımıza bağlaması kendisinden hep beklediğimiz edepsizlikte ve saygısızlıkta bir harekettir. Yaşanan ahlaksızlığı örtbas etmek için Yavuz hırsız ev sahibini bastırır deyimi net bir şekilde kanıtlar bir davranış biçimidir. Kendisi hiç utanmadan Adana Demirspor ve Murat Sancak'ı suçlarken başkanımızı ve bizleri hedef almaktadır. Bu trajikomik ve edepsiz açıklama kendilerinin haftalardır, aylardır, yıllardır yaptıkları ve yarattıkları adaletsizliği örtbas etme çalışmasıdır, bir tiyatrodur. Kendileri bu tip düzmeceleri, hileleri her zaman uyguladıkları için kendileri böyle düşünebilirler. Ama biz Fenerbahçe olarak bu tip oyunlara girmeyiz. Yapmayız, yapamayız. Tek bir örnek vereceğim. Mertens'e bir bakın, bir de Dzeko'ya bakın. Biri başı kanlar içinde maça devam ederken diğeri kaç başla kendini yerlere atıp yuvarlanıyor, penaltı almaya gayret ediyor. Ahlak, adalet bu kadar ucuz mu? Mertens ve onun gibi futbolcular ailelerinin, çocuklarının yüzlerine nasıl bakıyorlar? Barış Alper ve Torreira'nın yaptıkları net bir şekilde ortada. Sarı kartları verilmeyen, her sonra düştüğünde lehine penaltı yaratılan, futbolcularına her şeyin serbest, her şeyin serbest olduğu takım Galatasaray. Hiç bizi bu işin içine katmasınlar. Bizim maçlarımızda da hatalar oluyor ama en azından karşılaştığımız rakiplerimizle dengeli ve rakibi aldatmaya yönelik değil.
Yorumcularımın da sorusu var. Ümit Karan, öyle tahmin ediyorum ki, buyurun.
Tabii maçtan sonra bir tweet gördüm, biliyorsun Fenerbahçe çok çabuk açıklamalar da yapıyor. Galiba size ait o tweet değil mi?
Evet, doğru, bana ait.
Camiayla ilgili Galatasaray camiasında, bak insanlar arasında, yöneticiler arasında bizdeki problem hiç alakadar etmez. Ama Galatasaray camiası hakkında orada seyircilere, 9 yaşında çocuklar var tribünde. Bütün camiayı bir içinde bir Şeyin içine koyarsanız o zaman sıkıntı yaşarız çünkü olmaz. Oraya 9 yaşında o çocuklar da geliyor maça, onlara da hırsız diyorsunuz.
Bunu hiç Ümit Bey hiç bunları agite etmeyin.
Öyle bir şey yok. Bize de hırsız diyorsunuz. Genç oyuncu diyorsunuz. Genç oyuncular sevinmiyor. Dzeko 19 yaşında ayağına taktı çocuk, penaltı aldı. Orada niye bir şey demediniz? O da genç çocuk değil miydi? 19 yaşındaki çocuk değil miydi? Sizin maçınızda Dzeko'nun pozisyonu, Kostic'in pozisyonu.
Hepsine ben kendi yorumumu yaptım. Bunlarla ilgili de paylaşımda da bulundum.
Arkadaşlar burada futbolda hata olur. Hata olması demiyoruz. Siz bir yöneticilerle aranızda problem varsa o yöneticilerle kavganızı yapın. Ama camiaları içine sokmayın. O stada bugün 50 bin kişi geldi. Çocuk 9 yaşında, 10 yaşında, 20 yaşında, 30 yaşında, 50 yaşında. Siz herkese bu lafı söyleyemezsiniz. Buna ben izin vermem ki. Bunu hiç kimse, ben Fenerbahçe camia hakkında böyle bir şey söyleyebilir miyim? Kimle problemi varsa Metin Bey'le mi, Dursun Bey'le mi? Onunla birebir konuşun abi. Siz niye camiye birbirinize katıyorsunuz?
Türk futbolunu seyreden 9 yaşında tek bir çocuk yok. Binlerce, milyonlarca çocuk var. Bunların hepsinin ahlaklı ve terbiyeli yetişmesi lazım. Birinci görevimiz bizim bu. Eğer ahlaksız birisi varsa, ahlaksızlık yapan birisi varsa, hırsızlık yapan birisi varsa hırsıza hırsız diyeceksiniz. Bunu da lafınızı sakınmayacaksınız. Burada şimdi
Sayın Belgü, çok özür dileyerek araya girmem gerekiyor. Galatasaray nasıl bir hırsızlık yapıyor? Bir açıklar mısınız kamuoyuna? Şimdi bakın bu ifadeyi sürekli olarak kullanıyorsunuz, ondan dolayı soruyorum ben. Yani Galatasaray'ın bir hırsızlık yaptığını ifade ediyorsunuz. Aynı şeyi bir hafta önce Galatasaray'da Fenerbahçe'nin nezdinde hırsız ifadesini kullanmıştı. Doğru mu?
Doğru.
Aynı şekilde. Şimdi öyle bir tepki karşısında şimdi siz de aynı ifadeyi kullanıyorsunuz. Nasıl bir hırsızlık yaptığını açıklar mısınız kamuoyuna?
yani bunu kamuoyuna benim açıklamama gerek var mı? Yapılan, yaşananlar, adaletsiz yönetimler, bunların hepsini hepimiz görüyoruz. Hepimiz şahidiz nihayetinde.
Sayın Belgü, hazır sizi yakalamışken bir duymak isteriz ağzınızdan.
Yani daha ne olabilir ki? Nasıl bir kanıt söyleyeyim size? Pozisyonları mı anlatmamı istiyorsunuz?
Yo, iki başlık yeterli olur bize mesela.
Beşiktaş maçında yapıldı mesela. Antalya Spor maçında yapıldı mesela. Eyüp maçında yapıldı mesela. Bunları tek tek saymaya kalkarsak bütün programı biz tutarız tahmin ediyorum. O yüzden gerek yok. Bence odak noktamızı farklı bir yere almayalım. Burada gözüken net bir şey var. Çok trajikomik bir şekilde bu işi bizim yaptığımızı iddia ediyor Galatasaray'ın yöneticisi. Esas konuşulması gereken Adana Demirspor'a bizim veya başkanımızın takımı çektirdiğini iddia ediyor. Esas konuşulması gereken, konuşmanız gereken konu da ben budur diye düşünüyorum.
Saymakla olmaz bu işler Ersin. Ben de sana Rize maçını sayayım, Göztepe maçını sayayım, Eyüp maçını saymam mı gerekiyor? Biz burada maç saymakla bir yere varamayız ki. Ya bu hatalar futbolda her zaman yapılıyordu. Ama bu insanlar bu açıklamaları yaptığı sürece insanlar birbirini kıracaklar. Bak benim en yakın arkadaşlarım Fenerbahçeli olabilir. Herkesin birbirine dostluğu vardır. Ama siz bu açıklamaları devam ettirirseniz bu şekilde bu iş güzel yere gitmiyor. Bu hafta
Peki bir şey söyleyeceğim Ümit Bey.
Burada sizin Fenerbahçe'yi etiketleyerek bir tweet attınız mı bugün?
Benim Instagram'ım yok ki.
Öyle mi? Tamam.
Twitter'ı çok kullanmıyorum. Sadece yayında kullanıyorum.
Yok, bir tane fake hesap vardı Sayın Belgü için çünkü.
Sayın Belgü.
Peki şimdi bir şey soracağım.
Buyurun, buyurun.
Ümit Bey'e sorayım.
Buyurun.
Bugün yaşanan olayların bilinçli olduğunu düşünüyorsunuz.
Şimdi bakınız bir daha söylüyorum. Öyle bir izlemin gördük. Bunu söylüyorum. Ha Murat Başkan sonra çıktı açıkladı. Ben bir talimat almadım dedi. Ama şimdi bu niye Galatasaray maçında oluyor?
Ya bunu da akıl izahla tarif edebilir misiniz?
Neden? Şimdi bu penaltı kaçıncı dakikadaydı?
Bana sordunuz bu.
12.
12. dakikada penaltı oldu. Şimdi burada karar ne zaman alındı?
Evet.
28.
Yani yaklaşık 20 dakika sonra.
Evet, 16 dakika geçti.
Yani şimdi siz de şimdi sağ kenarında ya da yönetimde bulunduğunuz için söylüyorum.
16 dakika sonra.
Aşağı talimatın, kulübeye git talimatın gitme süresi kaç dakikadır?
Ya bunu da Murat Sancak çok net bir şekilde açıkladı.
Taş çatlasa 5.
Yapmayın. Şimdi ya bu göz var, mizan var.
Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi neden Galatasaray?
Eğer böyle bir şey böyle bir şeyi planlamak, etmek, eğer böyle bir şey olduysa bir kere en başta en büyük suçlu Mertens. Penaltıyı yaparak.
Tamam ama ben de aynı şeyi söylüyorum.
Kim bunu düşünür? Yani takımı ligden çekti, şeyden, sahadan çekti.
Aynı ya Türkiye'de biz çok komik penaltılar gördük.
Ümit Karan şöyle, Sayın Hulusi Belgü diyor ki Galatasaray maçtan sonra bu işin planlandığı yönünde açıklamalar yaparken
Bekleyenler var dedi. Bekleyenler var dedi.
bunun demek ki planı daha önceden yapılmış, hatta hemen anında tweet attılar diye zaten direkt olarak adres sizdiniz diye paylaşımı hemen yaptınız. Saati 19.37.
Doğru. Sahadan çekildikten sonra takım.
Sahadan çekildikten sonra utanacaklarını sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Doğru.
Ahlaksız, arsız ve utanmazlar 40 yıldır pişkince Türk sporunu kirletiyorlar. Şimdi kazandık diye sevinebilirsiniz diye.
İşte bu Galatasaray camiasını temsilen bir laftı.
Efendim?
Galatasaray'a söylüyor bunu. Değil mi? Galatasaray Spor Kulübü'ne bahsediyor. Doğru mu?
Ben hayır. Bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Yöneticilerini söylüyorum. Galatasaray camiasında birçok tanıdığım, dürüst, bildiğim arkadaşım, dostum var. Tutup bütün camiayı böyle lekelemek doğru değil. Sadece yöneticilerini eleştiriyorum burada. Bunu hangi yönetici yapıyorsa yapsın yanlışlık yapıyordur.
Evet, sizin bu paylaşımınızın ardından Galatasaray cephesi siz ilk tweet attığınız için açıklamalarının iması da bu yönde oldu.
Bunu net bir şekilde altını çiziyorum.
İşte Sayın Metin Öztürk dedi ki suyun karşı tarafında zaten bekliyorlarmış. Hemen anında tweet attılar.
Ya
Okan Hoca...
Yani 40 yılda hiç mi ahlaklı yönetici gelmedi Galatasaray'a?
Efendim?
40 yılda hiç mi ahlaklı Galatasaray yöneticisi gelmedi?
mutlaka gelmiştir ama ahlaksız yönetici çok oldu.
Ama benim rahmetli başkanım sizin maçta elinizi sıkan bir başkandır. Ben iyi bilirim kimler ahlaklı olduğunu. Biliyorsun başka 6-0'lık maçta Oğuz...
Ben de biliyorum. Kimlerin ne yaptığını, neler yaşandığını, 40 yıllık dönemde Fenerbahçe, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında Beşiktaş'a ne yaptığını, Fenerbahçe'ye ne yaptığını bunları hepimiz çok iyi biliyoruz Ümit Hocam.
Hulusi Bey, Hulusi Bey.
Neyse bu tartışmaya girecek değilim.
Hayır, Sayın Belgü'nün kendisini açıkladınız kulüp
Ben söyleyeceklerimi söyledim.
Hakemlerden memnun değilsiniz değil mi?
olarak.
Hakemlerden memnun değilsiniz değil mi? Var hakem yabancı yapalım dediler. Herkes hemfikir oldu değil mi? Sonuçta geldi yabancı hakemler.
Bilmiyorum, memnun, hakemlerden memnun olup olmadıklarını bilmiyorum.
Evet.
Hayır ben neden soruyorum? Çünkü şunu merak ediyorum. Siz hiç MHK'nin istifasını istediniz mi? Memnun değilsiniz, memnun değilsiniz ki yabancı hakem istediniz. Doğru mu?
Ben şöyle söyleyeyim. MHK'nin bazı atılımlarını, bazı yaptıkları şeyleri doğru buluyorum. Bazı yaptıklarını da yanlış buluyorum.
Şu anki yaşananların ardından olmazsa olmaz mıdır bir yabancı hakemin derbide görev yapması?
Yani bizim talebimiz daha evvel de bizim basın sözcümüz Acun Ilıcalı net bir şekilde söyledi. Yabancı hakemin bu maçta olması, belki bundan sonraki maçlarda olması Türk futboluna fayda sağlayacaktır.
MHK devam etsin ama.
Zaten MHK ile ilgili yeni bir yapılanma yapılıyor Tümer Bey. Yeni bir kurul kuruluyor. Belki bilginiz var, belki bilginiz yok. Onlar böyle bir çalışma içerisindeler zaten.
Güzel çalışıyor.
Şirketleşme yönünde atılan adımlardan bahsediyorsunuz değil mi? Direkt olarak şahsınız üzerinde almanızı da istemem.
Bu akşam Murat Sancak için de ifade ediyorum mesela.
Aynen evet, kesinlikle evet.
Yani bir kulüp başkanı bir kanala bağlı da mevcut bir hoca için o ifadeleri kullanmamalı. Eleştirebilirsin. Her türlü eleştiri yapabilirsin. O eleştiri çok sert çerçevede de olabilir.
Ben hala şunu anlamıyorum.
Ama o ifadelerle olmamalı ya.
Ersin'im. Şimdi MHK'den biz memnun değiliz. Biz burada haftalardır bağırıyoruz değil mi? Evet.
Hulusi Belgü'yü tutmayalım.
Yani şunu sormak istiyorum. Şimdi Oğuzhan Çakır bizim biliyorsun.
Soru
Okan Hoca'yla kavga etti. Peki Ali Şansalan ya tepki.
abi kavga etti değil yani Okan Hoca'nın tepki gösterdiği.
Sonra arkasında iki maç, üç maç geldi.
Evet.
Ali Şansalan'ın ben Saraçoğlu'nda maç yönettiğini görmedim mesela. Bu doğru bir şey mi oluyor yani?
Ama bu Sayın Hulusi Belgü'nün cevaplayacağı bir şey değil tabii ki yani evet.
Ya buradan çıkamıyoruz işte ya.
Yani bu Sayın
Bu
Ben teşekkür ediyorum
Belgü'nün değil MHK Başkanı'nın ya da
patinaja düşüyor bu ya.
arkadaşlar müsaadenizle.
TFF Başkanı'nın cevaplandırması gereken bir şey. Sayın Belgü eğer ekleyeceğiniz herhangi bir şey yoksa sizi daha fazla tutmayalım. Teşekkür ediyoruz öncelikle
Tamam, sağ olun. Ben teşekkür
Teşekkür
programa bağlandığınız için.
ederim.
ederiz.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok